Merhaba, ben Eslem Zeliha, Mehmet Akif Ersoy İlkokulu 4A sınıfı öğrencisiyim. Bu projede güzel etkinlikler yapacağımız için çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım.
Merhaba, ben Yusuf Eren. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda 4A sınıfında okuyorum. Bu projede olduğum için çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım.
Merhaba, ben Eslem. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda okuyorum. Bu projeye katıldığım için çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım.
Merhaba, ben Havva. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu 4A sınıfında okuyorum. Bu projede olduğum için çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım.
Merhaba, ben Emre. 4. sınıfta okuyorum. Bu projeye katılacağım için çok sevinçliyim.
Merhaba, ben Selin. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu 4A sınıfı öğrencisiyim. Bu projede güzel etkinlikler yapacağımız için heyecanlıyım. Haydi başlayalım.
Merhabalar, ben Arife İclal. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu'nda 4A sınıfında okuyorum. Bu projede olduğum için çok heyecanlıyım. Hadi başlayalım.
Merhaba, ben Kadir Eren. Mehmet Akif Ersoy İlkokulu 4A sınıfı öğrencisiyim. Projeye güzel etkinlikler yapacağımız için heyecanlıyım. Haydi başlayalım.